Tunus'ta IŞİD terörü son olarak turistik bir bölgeyi ve kalabalık bir oteli hedef almıştı. Susa şehrindeki saldırının hemen ardından iki binden fazla turist bölgeden ayrıldı. Bu mevsimde cıvıl cıvıl olan sokaklar boşaldı. Bu durum da geçimini turizmden kazananları ve ailelerini olumsuz etkiledi.
الضربة هذه يعني أثرت فينا على القطاع متاعنا، الصناعة التقليدية أثرت فينا شوية، وإحنا أصحاب صغار كما قلت، وعندنا عيال في جرتنا.
Bu saldırı bizi, turizm sektörünü kötü etkiledi. Biz burada bakacak ailesi olan sıradan insanlarız. Allah'ın yardımını diliyoruz.
حسبنا الله ونعم الوكيل، هذا شو نقولوا.
Avrupalı tur operatörleri saldırı sonrasındaki panik sebebiyle yabancı turistlerin tahliyesi için on uçak tahsis edildiğini açıklamıştı.
ما عادش فما معناتها كيما قبل، كان فما برشا حركة وبرشا سياح وخدمة، واحد ينجم يعمل برشا حاجات باش باش يدخل فلوس، ينجم يسيب البلاد يمشي لمكان آخر، مثلا يمشي يمشي لإيطاليا، يمشي لفرنسا،
Eğer Tunus'taki durum bu şekilde devam ederse başka bir meslek bulmamız gerekecek. Belki ülke dışına gider Avrupa'da göçmen olurum. İtalya ya da Fransa'da. Bazıları hırsızlığa itilecek ya da para için adam kaçırmaya, uyuşturucu satmaya yönelecek.
و ينجم يتلاجئ، يمشي يولي يسرق، يولي يخطف، ينجم يولي يدخل في تجارة تجارة ممنوعات مثلا.
Bazı gençler de kendileriyle çalışması için terörist gruplar tarafından kandırılacak, beyinleri yıkanacak ve bir teröriste dönüşecekler.
كي ينجموا يلعبوا له بمخه، يعملوا له غسيل غسيل مخ، يكون normal، يولي تراه من غدوه يولي قميص ولحية تطوال فيسع وعراقية ويقول لك أني نجاهد في سبيل الإسلام.
Bildiğimiz insanlarken sakal uzatıp din adına cihat yaptıklarını söyleyecekler. Turizm halen Tunus'un en büyük gelir kaynaklarından birini oluşturuyor ve istihdamın yüzde on üçten fazlası bu sektörde bulunuyor.
تخلص التونسيون
Tunuslular daha iyi bir hayata kavuşmak ümidiyle yıllardır ülkeyi yöneten bir diktatörü başlarından def etmişlerdi. Ancak bu kez de kendilerini siyasi tartışmalar ve ne zaman nereden geleceği bilinmeyen terörist saldırılar karşısında buldular.
مكانها وزمانها. من مدينة سوسة في تونس، محمد شيخ إبراهيم ليورونيوز.